Xate Hanım!
Tekerlek izleri hala sıcaktır. Fazla uzaklaşmış olamazlar.
Xate yenge! Xate Hanım!
Hadi! Ulan beni bekleyin, beni bekleyin. Bana niye tekerlek istiyor aldınız ula?
Bayan yanı kalmamıştı Abdurrahim dede.
Ya vallahi ben dün gece öyle demişim ama yapamayacağım gibi geliyor.
Vallahi çok da güzel yaparsın Xate Hanım. Kurban olayım, vazgeçme.
He he. Ortalığı pıştlara bırakmaz Xate kızım.
Sana söz, ikram hep yanında olacak.
He he. Başım gözüm üstüne.
Vallahi Aziz Veysel duyarsa gururu kırılır, şerefi iki paralık olur, mahpushanelerde can verir ha. Ben de hem dul hem yetim hem öksüz kalırım billahi.
Yok, kimse muhbirlik yapmaz ya.
He vallahi çok sağ ol Xate yenge. Yani yaptığın büyük sevaptır.
Vallahi kazanırsan Aziz de bir şey demez. Kazanamazsan Urfa, Diyarbakır falan da güzeldir ha. Yani geri kalan ömrünü yaşaman işi.
Ya dede sus ya. Zaten gerilmişim def gibi. Aziz Veysel'in hakkını kimseye yedirmem. Yeter ki o duymaya. Bakalım bu sefer fark edip örgümü görecek mi?
Neyini?
Ya torununu dede, torununu.
Ula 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 ula! Ulan ne oluyor? Yavaş, yavaş, sakin, sakin. Önce çocuklar ve kadınlar. Tamam, haydi. Yavaş yavaş.
Ne oluyor ya?
yavaş Yavaş ula.
Yavaş.
Haydi telaş yapmayın. Telaş yapmayın.
Ya ne oluyor? Sanki zelzele olmuş. Hele bir durun da ben bunu bir değiştireyim ya.
Gülün, biraz gülün, bebeğiniz olmuş. Olmaz böyle ya.
Allah aşkına sen de gül biraz ya, hadi ya.
Ben ağzını görmüyorum ki. Gözler gülsün, gözler. Aşkla bakın. Şahane. Bozmayın, çekiyorum.
Lanet gelsin senin bu işinin içine ha. Ben senin niye karın oluyorum kardeşim?
Abine bir hatıra fotoğrafını çok mu görüyorsun lan? Terbiyesiz. Gelmiyoruz bile, ne yapayım? Yok mehruhtur, yok günahtır. Hem ne fark ediyor ulan? He? Hazımla sen. Çarşafı giyince dıştan aynısınız işte.
Sen ne demeye getiriyorsun Baran abi ya?
Oğlum bak. Önemli olan dış değil, iç güzelliğidir ha. Sen zaten kendi işini bilmiyorsun. He? Hemen ne olmuş?
Ya bırak ya.
Ne kavga yapıyorsunuz? Çok hoş oldu. Bakışlar mayhoş, tam kuş bakışı.
Ulan sana da bakışına da mayhoşuna da ha!
Gelecek baban şimdi ha gelecek. Önce ne diyeceksin yoksa baba? Söyle bakayım hele. Annene gideceksin. De haydi o zaman. Al yenge.
Ver güle ver, sağ olasın. Darısı senin başına olsun inşallah.
İnşallah.
Bak benim hala oğlum bekardır ha. E siz de bizim aileden beni aldığınız için takas da rahat olur.
Ya ne diyorsun yenge? Berdel merdel yapmam ben.
Beşik kertmen de yoktur.
Beşik kertmesi nedir? Da altına yapıyorsun. Ana baba dememişsin, koca diyeceksin. Bak bu bebeği de sakın kertmeyin ha. Kerttirmem.
E görücü usulü birini bulalım.
Niye? Normal sevemiyoruz yenge.
Kız önce evlen sonra sev.
Sevip evlenemiyoruz. Günahtır.
E gelenektir, örftür, ananedir.
He, yıllar sonra ben anneanne olacağım. Bütün bu anneanneler de kalkacak, olan bana olacak değil. Sağ ol yenge, ben böyleyim.
Tövbe tövbe. Hanimiş benim oğlum. Ha konuşacaksın sen. Anne de ha. Anne.
Aziz.
Otur hadi otur hele ya. Çocukları bırakmışsın mektebe.
Ha ha. Sen nasılsın? Sağlığın, sıhhatin nasıldır? Yatağın rahattır, yemekler güzeldir.
İyiyim iyiyim ya çok şükür. Ya bırakın beni şimdi. Çocuklar nasıl hadi? Torun geldi.
Ha ha geldi. Geldi, torun geldi. İlk çişini de altına yaptı maşallah. Aziz bak bunları gardiyana bırakacağım ha. Biraz elbiseyle kitaptır. Burada vakit geçmez öyle tahmin etmişim.
Bunlar nedir hadi? Ne kitabı ya?
Tek yasaksız bunları bulmuşum. Çizgilerine bakarsın çok komiktirler ha.
Ya Subhanallah. Seçimler ne oldu ya? Namzet çıktı hiç.
E, he çıkmış. E, Faruk şerefsizi namzet olmuştur.
Ya bırakın bu sefer de o yapsın ha. Kafanıza takmayın ha. Bir dahakineymiş kısmet.
Yok ya zaten sen reis olsan ne olacak, olmasan ne olacak? Çok da şeydi yani ha. Değil mi?
Ne diyorsun hadi ya? Şu suyla mektebi getirebilseydim iyiydi ya. Neyse başka sefere inşallah. Bakalım mahkeme hakkımızda ne diyecek. Siz iyisiniz değil mi ya?
Ha, ha, iyiyiz ya. Ne, ne yapalım, hayat gailesidir. Yani seçimdir, namzettir, propagandadır. Hiç vallahi umurumuzda değildir ha. <laughs> Değil mi?
Fakat gene de ben senin namzetliğini çekmemişim Aziz Bey. Zaten biliyorsun burada aileye veriyorlar reylerini. Ne olur ne olmaz yani, değil mi?
Yüce Rabbim mucizeyle doludur.
Bir gün ya beşinci Mehmet'ti, vallahi ya altıncı Mehmet'ti. Mehmet kesindir. Neyse, vallahi bir gün hiç unutmam.
Oh çok şükür.
Yok bir dakika. Dede sen devam et ya, yarım kalmasın.
Vallahi unutmuşum bu araya girince.
Eh, de haydi o zaman gidelim haydi. Haydi haydi siz de şey yapın.
Hadi sağlıcakla.
Ben bunları gardiyana bırakacağım ha.
Hate. Örgün güzel olmuş ha.
Fark ettin sen onu.